Что? Satsam 5 liradır. Gıdık gıdık. İgogo. Sni. Bundan yiyecek misin? Oo, çikolata. What can I do Bülent? Sen ne yapıyorsun lan burada? Yemek fire kalbim.
Bir börek fire come.
O zaman böyle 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 böyle. Ne yapıyorsun reis? Wow. Ne yapıyorsun sen kalbim?
Patates kaşarlı güzel.
Patates kaşarlı güzel yemek. Kaç kaç kaç. Oo, kaç. Sini. Aa, o ne? Sen Rusça mı konuşuyorsun? Sen Rusça mı konuşuyorsun lan? Rusça mı konuşuyorsun sen? Sen Rusça mı konuşuyorsun lan? Aha. Türkçe konuş. Elma de. Ay. Aa, baban ağzına. Aa. Aa, bırak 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 bırak. David bırak. Aa. Aa. Yablaka. Öbürü ne? Çık çıkalım çayıra, yem verelim ördeğe. Ördek yemini yemeden, ciyak miyak demeden. Aktım baktım çıktım çıkardım. Dım dım dım.